Aydın'da sağanak sonrası dereler taştı. Yeni Pazar'da öğlen saatlerinde etkisini artıran sağanak nedeniyle ilçe merkezinden geçen Kocadere taştı. Taşkın sonrası bazı evler ve ahırları su bastı. Traktörler ise su altında kaldı. Belediye ekipleri ve vatandaşlar su tahliye çalışmaları başlattı. Bozdoğan ilçesi ise Sarısu ve Yeniköy Deresi'nin taşması sonucu tarla ve bahçeler su altında kaldı. Nazilli Bozdoğan yolunda su birikintileri nedeniyle trafik kontrolü sağlandı. Yaşanan sel felaketi sonrasında Yenipazar'ın Donduran Mahallesi'nde Büyük Menderes Nehri'nde temizlik çalışması yapan ekipler kadın cesedi buldu. Bilgi verilmesi üzerine olay yerine jandarma ve olay yeri inceleme ekipleri sevk edildi. Ekipler sel felaketiyle sürüklenen kadının kimliğini tespit etmek için incelemelerin devam ettiğini bildirdi.